Cane, ne yapıyorsunuz?
İyi anne, oturuyorum. sen?
İyiyim Ben de temizlik yapıyorum.
He, iyi iyi iyi. Piknik için hazırlığınızı yaptınız. Kim ne getirecek? Semaveri ben getiririm.
He, salatayı ben yap. Salata malzemesi benden.
Eti kim alıyor? Tek ben mi alacağım dört aileye?
Dört aile kim kız?
He, görümceniz de gelecek ama onlar fakirdir ha. Onların durumu yok yok.
Onların da hep yok zaten. Ağızlarından bir kere var kelimesini duymadık.
Ne dedin sen? Duymadım.
Hiç bir şey demedim anne.
Eti tek ben almam. Bir sürüdür. Soslanması var bir de bunun. E tamam. 1 kilo tavuk ben alayım. Tamam. Üçer kilo da siz goşte sor sade nerme ha nerme olsun. Siz alın.
He?
Hem
salata malzemesi hem eti mi alacağım ben?
He, görümcemizin ailesi de 5 kişiler. Onlar da alsın. Geçen kuyumcuda gördüm. Altın alıyordu. Altına parası olan ete de olur.
İca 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 böyle olma be. Ziman direş.
Ama bir tane altın almış gözünüze geldi. Ne lazım e piknik? Herkes evinde otursun.
E tamam. Benim de işim vardı zaten. Hadi görüşürüz.
Olur. Ben de o parayla altın alırım.
Hadi, hadi.
Görüşürüz. Ben sana demedim o altınlarını takma. Bak gözlerine girmiş ha, fark etmişler hemen. Devje verdi. Herkes kendi evinde yesin.